Harrison'ın smaç plasesinde Gamze defansı yaptı. Alexia'nın plasesine defans yok. yirmi üç on yedi.
Çevirdi Lazareva. Şimdi Eda Alexia'ya gönderdi. Hücum Alexia. Arka alan boş. Bunu değerlendiriyor. Alexia.
Gözde hücum edecek. Bloktan seken topa Gizem defans getirdi. Alexia'nın plasesinde top içeride.
Plaseyi bıraktı. Hemen Gamze karşıladı bu plaseyi. Alexia ondan da bir plase çok etkili. Çok akıllı bir top karşı alanda.
Şimdi
Bu kadroda Ezgi Akyıldız da vardı.
servisi kullandı bir kez daha. Bu uzun plaseye Ezgi yetişemedi.
Sıla kullandı arka alana doğru. Üçlü hücum turunda P T T plase geldi. Çapraza dönmedi bu top. Çok akıllıca bıraktı. O noktada Alexia Carutasu.
Çağla Salih'ten Rosil Calderon'a. Rosil Calderon hücum yaptı. İlkin Aydın'dan savunma. Şimdi Alexia. Arka alana. Alexia'nın sayısı.
La Moxley, Nilay, Alexia. Nefis bir plase daha. Alexia.
İyi servis. Bugün Vakıfbank gerçekten çok iyi servis atıyor. Ama bu arada çok akıllıca bir plase. Alexia topu tam çizgi üzerine bırakıyor. Galatasaray.
Anti servisi iyi karşıladı. Alexia hücum etti. Çiftel plasesi zekice.
Asla on sekiz yaşındaki bir oyuncu tecrübesi yok. Yani tecrübe, hücumlar çok çok farklı Alexia'da.